Yapay zeka yaşlı kullanıcılar için arkadaşın ötesinde e, güvenilir bir sırdaş olarak benimsendi.
Yaşlılar yapay zeka ile arkadaş oluyor, yalnızlıklarını gideriyor, sanılanın aksine sosyalleşmelerine destek sağlıyor.
Tasarımın her anında yaşlı kullanıcıları da dahil ettiğimiz e, bir yapay zeka sesli asistanı tasarladık. Yaşlıların hayatını kolaylaştırabilmek için yapay zeka çok mükemmel bir araç ve sanıldığının aksine hiç teknofobik değiller.
Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesinden Doktor Yeliz Yücel, yapay zeka tasarımı iki aşamalı gerçekleştirildiğini söyledi. Yaşlılarla birebir çalışarak bazı sorunların yanıtını aradıklarını kaydetti.
Nasıl bir sesli asistan bekliyorlar? Ne tür diyalog akışları onlara daha kendilerini rahat hissettirebilir? En çok hangi durumlarda yardıma ihtiyaç duyuyorlar? Bu sorulara yanıtları sahada birlikte aradık. Daha sonrasında da bu tasarımı yaşlı kullanıcılarla test ettik.
Yapay zekaya empati yeteneği eklendi. Kullanılan sesin yaşına dikkat edildi.
Bu tasarım sürecinde empati ve güven teknolojiyle kurulan bağın anahtarı olabilecek en önemli insani özellik olabilir. Böylece asistanımızın ilk insani özelliği empati olsun. Yaşça daha büyük bir sesle konuşan sesli asistan kullanıcılara daha yakın hissettirecek diye düşünürken aslında öyle olmadı. Genç sesle konuşan sesli asistanımızı tercih ettiler.
Yapay zekayı yaşlılar çok sevdi, sırdaşları oldu.
Karşılıklı komplimanlar yapmak, teşekkür etmek gibi yapay zeka ile iletişim kurarken de rastlayabildik. Yaşlılarımız robota istediğim şeyi anlatırım, nasıl olsa arkamdan dedikodumu yapamaz, benim robotum olacak sonuçta gibi cümlelerle cevap vermiş oldu.